Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Grislov markasının meşrubat bardakları var. Şu şekilde bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Şöyle e, çiçekli böyle bardaklar var arkadaşlar. Ve sade olanı var. Onu da göstereyim sizlere. E, bu şekilde sade olanı da var. E, böyle çizgili. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Bunlar e, üçlü olarak satılıyor. iki yüz otuz cc çapında arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve burada da şöyle ayaklı meşrubat bardakları var. Yine Grislov markasının. Ee, onu da göstereyim sizlere. Bunlar da ayaklı meşrubat bardakları. E, fiyatları doksan dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere e, göstereyim bir tanesini. Evet, bunlar da gayet güzelmiş. Bunlar da iki yüz otuz cc çapında. Fiyatları ise doksan dokuz lira. E, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle Kütahya porseleni kupa bardakları var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Bunun böyle bir de gri renkte olanı var. Şu şekilde arkadaşlar. Ve burada da e, Banette'nin şöyle porselen e, kupa bardakları var. Bunlar da böyle iki farklı renk seçeneği var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. E, bunlar da üç yüz milimlik, tane fiyatı ise yetmiş beş lira. E, bir fiyatı var. Bir de şu şekilde olanı da var. Bunu da göstereyim sizlere. Böyle iki farklı renk seçenekleri, e, desen seçenekleri daha doğrusu şu şekilde arkadaşlar. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. E, fiyatı ise bunun da yetmiş beş lira aynı şekilde. Evet, bu da bu şekildeydi. Evet, burada da Alpina'nın şöyle su şişeleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları altmış dokuz lira. Bunlar beş yüz yetmiş cc çapında. Ve burada da sosluk ve yağlık var. Bunun da fiyatı on beş lira arkadaşlar. Bu şekilde Titiz e, markasının ürünleri. Evet, burada da şöyle meze tabakları var. Paşabahçe'nin. Bunu da şöyle sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Bunlar da e, ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Bunlar da gayet güzelmiş.
Evet arkadaşlar, burada da şöyle menekşe kek kalıbı var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı altmış dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, Alpina'nın ikili böyle peynir bıçakları var arkadaşlar. Bunun da fiyatı altmış dokuz lira. Ve üç bölmeli şöyle servis tabakları var. Bunlar da fiyatı yüz dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise yüz dokuz lira bir fiyatı var. Evet, Colarina markasının bu şekilde on yedi santim çapındaki tabakları var. Kayık tabak. Fiyatı yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle porselen oval sunumluk var arkadaşlar. Bunu da göstereyim sizlere. Ee, bunun da yirmi altıya çarpı on altı santim çapında şu şekilde göstereyim. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise kırk beş lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve Kütahya porselenin şöyle tabak çeşitleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da tane fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Lake markasının şöyle renkli su bardakları var. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve Batman'in şöyle lisanslı meşrubat bardakları var. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Bunlar beş yüz yetmiş cc çapında. Evet, burada da şöyle porselen kaşık seti var. Bunlar da altılı olarak satılıyor bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş. Bunlar da altılı olarak bu şekilde porselen kaşıklar. Evet, burada da desenli şöyle Grislov markasının e, saklama kapları var arkadaşlar. Şöyle farklı farklı desenleri var. Çok güzel böyle desenli. Gayet güzelmiş desenleri arkadaşlar. Fiyatları ise e, yirmi bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle ikili çırpıcılar var. Şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle saklama kapları var. Bunlar da iki yüz cc çapında şöyle üç farklı renk seçenekleri var. Kapak renk, e, renkleri değişiyor arkadaşlar. Pembe, kırmızı ve e, turuncu renklerde. Ve yemek kaşıkları var. Şu şekilde çatalları, e, fiyatları doksan dokuz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şu şekilde bir tanesini sizlere göstereyim. Bunlar böyle sade oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde sade e, altılı olarak fiyatları yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bunlar tane fiyatı şu şekilde on altı lira elli kuruşa geliyor. Kaşıklarda ve tatlı kaşığı ve çatalları var arkadaşlar. Bunlar da fiyatları yetmiş dokuz liraya geliyor. Onu da şöyle bir tanesini göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde sade, gayet güzelmiş. Evet arkadaşlar, burada da şöyle e, şu şekilde dörtlü e, sırrı güveç kaseler var. Bunlar da böyle küçük oluyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. E, dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları kırk dokuz lira e, bir fiyatı var. Ve sufle kapları var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. E, bunlar da şöyle kalpli olanı var. Şu şekilde. Ve burada farklı desende olanı da var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. E, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları yirmi bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, e, Grislov markasının şöyle servis tabağı var. Onu da göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları doksan dokuz lira. Bunlar otuz iki santim çapında. Evet, burada da şöyle La markasının üçlü bardakları var arkadaşlar. Bunların da fiyatları yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da bardak e, tutucu organize var arkadaşlar. E, fiyatları ise yüz on dokuz lira ve bardak tutucu bu şekilde olanı da var. Araç için fiyatı doksan dokuz lira. Araba boyun destek yastığı var. Fiyatları üç yüz doksan dokuz lira. Araç içi düzenleyici var bu şekilde. Fiyat ise yüz otuz dokuz lira. Evet, burada da şöyle yuvarlak emaye e, tepsi var şu şekilde arkadaşlar. otuz iki santim çapında, fiyatı on yedi lira, pardon elli dokuz lira e, bir fiyatı var ve Manda Max, e, pardon Landa Max kavanozlar var. Onu da şöyle sizlere bir tanesini göstereyim. Bunlar iki bin beş yüz e, yetmiş cc çapında. Fiyatları ise seksen beş lira. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bunlar da e, fiyatı dediğim gibi seksen beş lira. Evet, burada da şöyle silikon ürünler var şekilde. E, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş ve böyle olanlar var arkadaşlar. Karma ürünü silikon sufle kapları oluyor bunlar da. Şöyle küçük kek kalıpları, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Ve burada da şöyle e, pastacılık ürünleri var. Şu şekilde hamur kazıyıcılar var. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Ve metal e, Okyanus Some'nin şöyle bulaşıklık var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Fiyatları ise seksen dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle bam, e, V C masa örtüleri var arkadaşlar bu şekilde. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da melamin çay tabakları var. Şöyle iki farklı seçeneği var. Fiyatları yedi lira elli kuruş.
Ve bardak altlıkları var şu şekilde. E, fiyatı yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle melamin tabaklar var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve ahşap peçetelik var. Şöyle e, göstereyim. Fiyatı ise kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. E, tel ızgara var. E, fiyat otuz dokuz lira. Bu şekilde sapı. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da e, şöyle tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Şöyle maşa çeşitleri var arkadaşlar. Şu şekilde e, üç farklı çeşidi var. Fiyatları ise on iki lira elli kuruş ve üçlü kaşıklar var. Bunlar da aynı şekilde on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da çay süzgeci var arkadaşlar. Fiyatı elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, mutfak ürünleri var. Fiyatları on bir lira elli kuruş. Banyo ve mutfak ürünleri bu şekilde. E, fiyatları ise on bir lira elli kuruş. Hobby Life markasının şöyle kayık tabakları var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve böyle e, saklama kabı var arkadaşlar. Bu da yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, bunlarda bu şekilde dematikler var. Fiyatları on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle tül perdeler var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da tane fiyatı seksen dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve masa örtüleri var. yüz on dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da tül perdeler var. Fiyatları ise doksan dokuz lira ve Rangel'in Rangel e, Derga de pardon söyleyemedim, Morilla'nın bu şekilde tül perdeleri var. Fiyatları yetmiş dokuz lira ve burada da şöyle e, fon perdeler var. Fiyatları ise bunların da doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle sivit var arkadaşlar çocuklar için. Fiyat ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.